Dünyada Ramazan'ın birlik ve dayanışma ruhu iftar sofralarına yansıyor. Azerbaycan, Kuzey Makedonya ve Türkmenistan'da düzenlenen iftar programlarında iş dünyası ve diplomasiden önemli isimler bir araya geldi.
Türk dünyası iftarda buluştu. İş dünyası ve diplomasiden önemli isimler aynı sofrayı paylaştı. Dünya Türk İş Konseyi Azerbaycan İftarı Bakü'de geniş katılımla gerçekleşti. Programa çok sayıda davetli katıldı.
Büyükelçilik olarak burada bulunan bütün iş adamları grubumuzla işte hep beraber yakın bir temas içerisinde olmaya özel gayret ediyoruz. Ki DTİK zaten bunun bir çatı kurumu. Sizleri böyle birlik, beraberlik içerisinde görmek bizleri sevindiriyor.
Kuzey Makedonya'da düzenlenen geleneksel iftar programı farklı etnik ve dini gruplardan davetlileri buluşturdu.
Geleneksel iftarımıza katılımınız sadece İslam'a bir saygı değil, aynı zamanda kalplerimizi bir araya getiren, birbirimiz için fedakarlık yapmaya teşvik eden, en kutsal ve kıymetli şeyin insanlar arası sevgi ve barış olduğunun farkına varmamızı sağlayan bu iftara da bir katkıdır.
Bu görüntülerde Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tan Büyükelçi Ahmet Demirok diplomatlar ve iş insanlarını iftar sofrasında ağırladı.
Sadece Müslüman ülke e, temsilcilerini değil, aynı zamanda Müslüman olmayan ülke temsilcilerini de davet ettik ve bu iftar soframızda onları da ağırladık.
كالذين آذوا موسى.
آمين يا رب.